Herkese merhabalar, herkese sevgiler, saygılar abiler. Böyle on üç parça kuş var. on üç parça kuş içerisinde çakmaklı var, dumanlı var, Arap var, kırmızı şarabi var bakın. Ondan sonra böyle yine ballı var, mavi var bakın, hareketli. Kuşumuz hareketli. Bu şekil, bu şekil ballı var bakın. Dişiye benzer. Bakın mavimiz çok iyi. Çok iyi abiler bakın. Bu çakmaklı da hareket vardı galiba. Bu da hareketli. Bu da oyunlu abiler. Şu dumanlımız iyi oyunlu. Bakın. Bu iyi hareketli kuşumuz. İyi sökük. İçlerinde üç beş tane sökük var bunların yani öyle söyleyeyim. Burada bir tane dumanlı dişimiz var. Burada limon var, bir tane perçemli limon var. O mavimiz güzelmiş. Böyle abiler kadro bu şekilde. on üç tane kuş var. on üç tane. Sabuni var, limon var, ballı var, sarı var, dumanlı var. Ça- Aha bak kafaya, kafa oraya girdi bak. Şş. Bak öldürecek kendini bak. Tövbe estağfurullah. Var abi var. Var, var, var Allah var. Bakın. Hepsinden var. Mavi, limon hepsinden var. Siz bu tarafta bunu yüz elli lirayla çarpıyoruz abiler. Bakın yüz elli lirayla çarpıyoruz. Bunlar iki bin lira para yapıyor. on üç tane kuş var. Kutuya en fazla on iki on üç tane kuş sar. Ben size alın on üç tane kuş atıyorum. Dediğim gibi bunların hepsi sadece iki bin lira. Videoları beğenelim. Nokta dahi olsa yorum yapalım. Herkes Allah'a emanet olsun. Yani inanın bizim aldığımız paralar değil yani. Bize daha pahalıya geliyor. Gelmesiyle, gitmesiyle, getirmesiyle. Yani inanın bize daha pahalıya geliyor. Görüşürüz. Allah'a emanet olun.